Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte e, kardeşlerimi anaokuluna, anaokuluna yazdırdık zaten.
Bugün de anaokuluna karşı yazdırıyoruz.
E, şimdi vlogunu yapacağız.
Kendimize önüm kendimize liseye gidiyoruz artık.
Kendimiz zaten lise on bire geçtik.
Evet, on bire.
Hayır, lise on bire geçmedik. Lise ona geçtik.
Evet. Evet.
Böyle işte arkadaşlar.
Evet.
E, on altı yaşındayız.
on altıyız biz. altı yaşındayız yani oyunda.
E, oyunda on altı yaşındayız bu arada. Gerçekte ben on, Ekleri
Ben sekiz sekiz. on değil aslında dokuz.
on. Ha, sen de yedisin normalde. Ben de dokuzum. Normalde böyle. Neyse arkadaşlar. Ee, lafı uzatmadan o zaman geçelim.
Tamam, geçelim, laf uzatmadan.
Herkes uyusun.
Herkes uyusun.
Evet, şey yaptık.
Evet, uyanın.
Ee, hazırız zaten biz. Ee, kardeşlerim şunları.
Uyanın çocuklarım.
Ay benim <laughs> dolabımda neden bir şey yok?
Kardeşlerim uyanın.
Doğru, sizin odanızdaydı. Az önce yer değişikliği yaptım biraz, o yüzden.
Hı. Şimdi geldik şimdi.
Kedileri köpekleri falan bırakın artık.
Ara kapara ile oynamayı bırakın. Baksın. Siz şey saç, saçlarınızı tarayacağım.
Şunları bırakın bakın.
Dişlerinizi fırçalayacağım.
Ben iyiyim zaten.
Tamam.
Ee, size çanta vermeyi unuttum.
Tamam, size çanta almayı unuttum. Çünkü bugün normal okul gününüz.
Çantayı hemen şuradan yapayım.
Ben fırçalayayım.
Telefon da olabilir aslında Luna. Luna. İşte. Şeyinki de ben
Tamam, şimdi sizin saçlarınızı tarayacağım.
şey basmalı, diğerinde kremli.
Şimdi ben şöyle makyajımı yapayım.
Ee, evet, şimdi size ben çantalarınızı verdim.
Makyajımı yapayım.
Gel bakalım Luna. Evet. Ee, şimdi şöyle.
Tamam, şöyle yapacağım. Tamam, make-up.
Arkadaşlar ben bir e, siz eşyalarınızı falan doldurun.
Make-up.
Ben de arkadaşlar gelin bakayım benimle birlikte. Ay kamera kamera burada kalmış ama bizi görüyormuş. Bakayım kayıtlara.
Evet.
Evet, bizi görmüş. Nasıl gördü?
Göstereyim.
Ee, arkadaşlar şey makyaj yapalım biraz.
Evet, kayıtlar hala bizi görüyor. Kayıt.
Şey yapalım. Şuraya makyaj malzemelerimi getireyim.
Tamam, şöyle biraz parfüm sıkayım. Pıs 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 pıs. Şöyle de e, şunları dökeyim biraz. Oh, yüzüm parıl parıl oldu artık. Şöyle
Ben makyaj
biraz daha parfüm.
Arkadaşlar.
Alo.
Evet, sizi anaokuluna götüreceğim şimdi. Çantalarınız. Gelin siz bisikletlerinize binin. Güzel güzel bisikletlerinize binin.
Hı hı.
Sen de bin Nikolas.
Bizim bisikletimiz burada. Hemen koyun bakalım.
Ben de gideceğim.
Aferin. Ee, sularınızı koydum.
Hadi o zaman gidelim. Evet, kimler gelmiş? Bakın yeni arkadaşlarımız var. Hadi. Ee, şey biz sonra köye gideceğiz de. E, e, yani yarın köye git, yarından sonra köye gideceğiz de. Ee, o yüzden şey e, yarın da okula kreşe götürelim.
Evet arkadaşlar biz şimdi geldik okula. Ee, geldik.
Hemen yazıyorum.
Hoş geldin. Hoş bulduk.
Tamam, oldu.
Ee, ben şunları bırakayım hemen biz yani bırakalım.
Randevu.
Çünkü şey hemen bizim okula gitmemiz gerekiyor. Çok geç kaldık. Aa, tamam.
Eva!
Biz bakarız.
Eva!
Görüşürüz.
Eva!
Görüşürüz.
Eva!
Efendim.
Seni nasıl gördük?
Evet. Ee, hadi okula gidelim biz.
Hadi biz de liseye gidelim. Gel bisikletimin arkasına bin.
Güzel bir lise.
Ay kanka ya, liseyi de çok özlemişim ya. Değil mi kanka?
Aa, evet kanka da. Ee, Nova ile Arya da geldiler. Diğerleri de gelsin bakalım.
Ee, Nova Arya. He, erkek de olsun. Hep kız mı olacak?
Erkek de olsun.
Efendim.
Neyse.
Alo.
Aa, kuzenim ne yapıyorsun? İyiyim kanka kuzenim. Ee, geldim ben de. Tamam geldim.
Şimdi kuzeni gelmiş.
Benim kuzenim var zaten.
Kuzeni özlemiş diye gelmiş bir.
Hmm. Ay, kuzenimle aynı şeyde okuyorlar. Erkek gelsin bir tane.
Şimdi şeyin kuzeni gelmiş. Eva'nın.
Benim kuzenim.
Eva abla abla lütfen beni de al, tamam.
Nasıl ya? Kardeş olmak yasak değil mi?
Şimdi gidebilirsin, görüşürüz.
Şu erkeği çıkar.
Görüşürüz.
Bu Eke. Şunu. Şunu kaldır. Bir tane daha erkek gerekiyor.
Şundan seç. Bak bunlarda hep var erkek.
Hı. Nereden? Ben de oradan seçiyorum.
Şimdi
Ne?
Ha, söylüyorum ama
Bekle bu değil.
İcabet de.
Benim şuna bir baksalar da.
Senin babanı da koydum.
Evleneceğim ya.
Senin baban mı yaptı?
Koydum koydum.
Neden?
Canım istedi.
Ay senin erkek yok ya burada.
Düşmesi. Sen o da güzel. Ya.
Ay bu sakallı. Sırayla olsun bak böyle. Sırayla.
Hı.
Şimdi tahtaya yazsın. Öğretmen hangisi olsun? Şu olsun mu şu?
Ne o? O çok şey öğretmen gibi durmuyor.
Ee, ben yanlışlıkla yapmıştım.
Ne o? Hangi öğretmen dedi? Tamam hadi o olsun.
Şu olsun o zaman.
O zaten o sınıftaki kız.
Tahtayı silip yeniden yapacağım.
O sınıftaki kız ya.
Evet. U yazıyoruz.
Gel şu öğretmen olsun. Ekin. Şunu öğretmen.
Ha. Burada zaten öğretmen varmış.
Bakayım.
Şurada.
Ay o çok çirkin. Bırak onu.
Evet.
Tamam.
Hangisi öğretmen? Şu. Hmm, şun. Ay şundan mı yoksa bundan mı?
Diğeri. Hı.
Bu çok güzel oldu sana göre. Evet. Ben seni bakıyorum ne zamandır. Evet. Ama bu en güzel bu oturdu bence. Çok hani vücuduna oturdu yani.
Nerede bu?
Başka bir öğretmen yok.
Tamam.
Şunu yap. Ama o şey ya. A V M'deki şey. Neyse. A V M'nin ama olsun.
Şimdi evet bize ok.
Evet, biz okula geldik. Ee, hocam merhaba.
Hocam merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Şimdi kaç tane kişi var? Bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
iki, dört, altı, sekiz. sekiz kişi bu. dört, sekiz. sekizmiş, tamam.
Sekiz kişi var.
Ee, şöyle arkadaşlar. Ee, bugün zaten tanışma günüydü.
Evet bu.
Herkes birlikte tanıştılar.
Evet.
Hoşça kalın o zaman. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşçakalın.
Gel kanka. Bisiklet.
Evet. Zaten tanışma gideceğiz. Dur. Gel bisikletinin arkasını bin.
Tamam.
Din don.
Ben bunu oynayacağım.
Din don.
Gel.
Okey.
Geldim geldim.
Ablalarıyız. Ay.
Gel buraya gel. Tamam gel sen.
Tamam şimdi çocukların köye gittiği için randevu yazdım. Tam biraz daha İmzamız şu.
Şunları koyabilirsiniz. Tamam.
Tam imzamı atayım şöyle ben.
Biz de burada burada oynanmıyor.
Tamam.
Gel biz de burada oynayalım.
Ben biraz daha randevular varsa yazalım.
İlk ben bineyim sonra sen. Tamam.
<laughs>
Gel biz de oynayalım kanka. Tamam kanka. Ben bunu... Ay.
Biraz ara verdik de bakmaya geldik. Biz burada birazcık oturacağız.
Gel bakalım. Gel.
Çocuklar şimdi e,
Geldim. Yokmuş bir şey.
tuvaletinizi yapın çıkın, tamam mı? Tamam, parkta da oynayabilirsiniz.
Nasıl ya? Biz de oynayacağız. Ee, çocuklar park saati.
Park saati.
Herkes çıkabilir.
Şimdi tuvaletinizi yapın. Çş, tamam. Ona yap zaten. Park saati hadi. Çıkan varsa da çıksın.
Çıkmak isteyen varsa?
Oley!
Ee, yok öğretmenim. Tamam zaten daha velileriniz gelmemiş.
Woohoo!
Ay benim üzerimi neden kapıyı kapattınız?
Hadi hop hop
Evet e, ben burada duruyorum. Sizi izleyeceğim.
hop hop hadi.
Ya gel bakalım. Gel geldim geldim.
Woohoo! Woo! Hadi gidelim.
Ya benim taşıma sorma.
Şimdi, şimdi gidelim. Kanka sana bir gizli bir şey söyleyeceğim.
Neyse.
Eva.
Eee Allah gözlüklü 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 efendim.
Eva! Eva, sana gizli bir şey söyleyeceğim.
Gözlüklü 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 ala ala ala. Aa, bana neden gözlüklü diyorsunuz? Gözlüklü gözlüklü ala ala gözlüklü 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 ala bebeksin bebeksin gözlüklü görmüyorsun. Kalbim kırılıyor.
Ee, ne yaptık biz şimdi? Hmm.
Kör korsan, kör korsan, kör korsan.
Sen bizim sen benim kardeşime ne yapıyorsun?
Kör korsan, kör korsan.
Sen benim kanka bizim kankamıza ne yapıyorsun? Siz yapamazsınız öyle. Gelin bakayım siz şuraya. Sen benim kardeşime ne yapıyorsun?
Kör korsan, kör korsan.
Sen benim kankamın arkadaşı kardeşime ne yapıyorsun? Sen benim kankama ne yapıyorsun?
Kör korsan, kör korsan.
Arkadaşlar
Kör korsan, kör korsan, ha ha.
Ne olduğunu bilmiyordum. Nasıl bilmiyoruz ya?
Kör korsan, kör korsan, kör korsan, ha ha.
Senin de kankan olduğunu bilmiyordum. Her zaman birlikte geziyoruz.
Kör korsan, kör korsan, ha ha.
Nasıl bilmiyorum?
Kör korsan, kör korsan, kör ha ha.
Bilmiyoruz işte.
Kör korsan.
Öğretmene söyleyeceğiz. Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim. Çocuklar ne yapıyorsunuz orada?
Kör korsan, kör korsan, ha ha. Kör korsan.
Ya öğretmenim benim kankama şey diyor. Ee, hmm, benim kankama kör, ya gözlüklü diyorlar. Benim kardeşime gözlüklü diyorlar.
Ya kim dersiz benim canım kardeşime kör korsan dersin? Allah Allah, şakasına yapmış.
Bir şey olmaz şakasına yapmıştım.
Al sen gözünü.
Ama gerçekten
Ya bana kör korsan, ya bana kör korsan dedi bu şey.
kör, korsan dediler.
Bu.
Ya tamam canım.
Bir sor istersen en aşağı en son ne kadar
Bir şey olmaz.
Arkadaşına nasıl kör korsan dersin?
Hadi hepimiz barışalım.
Çürük yumurta. otuz günlük cezası. O. Bir daha bak, sana eğlenceli ödevler vermem. Sınıfta kalırsın.
Efendim? Ya.
Tamam, anneni arıyorum hemen. Yazıyorum da buraya. Ha, hemen arayayım.
Şey
Dıt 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 dıt. Aa? Ee, şey, bu sizin çocuğunuza kör korsan dedi de. Ee, lüt, e, ne? Kör korsan mı? Hiç demez ya öyle.
Evet. Ne oldu sana?
Tamam, hadi görüşürüz. Bay bay, bay bay.
Hmm.
Tamam mı anne? Anne. Tamam mı anne?
Ne oldu?
Annene, uy, annesine uyardım.
Ne oldu sana?
Ko tamam mı?
Kardeşim gel bakalım.
Abla şu gıcıklar ikisi de benim kardeşime e, kör korsan dedi.
Şu çocuklar ikisi de korkuyor korsan dedi ya bana. <laughs>
Gıcıksınız. Tamam ama gıcık da deme tatlım Leo yapma.
Tamam. Ben kızmıştım zaten.
Leo yapma.
Tamam.
Ama e, insanlara kör korsan demek gerçekten çok kötü bir şey. Lütfen bir daha yapmayın bunu.
Lütfen bir daha yapma bak.
Veli aileme şikayet edebilirim.
Kör korsan deme. Gözlüklüler kör korsan değil. Bak ben de gözlüklüyüm. Kör korsan, kör korsan, kör korsan öğretmenim. Ya bak. Deme. Ya pişman oldum.
Tamam tamam. Hadi o zaman. Herkes duymasın.
<laughs> Ha, do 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 no do no do no do no do.
Neyse ben de sizi alayım artık. Ben alayım. Tamam görüşürüz o zaman. Arkadaşlar bu videodan da bu kadardı.
Hızlı.
Umarım videomuzu beğenmiş, beğenmişsinizdir.
Henüz.
Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Like atın, abone olun.
Ee,